Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugün tilavet secdesi nedir, nasıl yapılır ve ne zaman yapılması gerekir bahsedeceğiz. Hanefi mezhebine göre, dikkat edin. Kıymetli Müslümanlar, bazı içerikli videoları izlediğimiz zaman hani bu meselelere dair konular anlatıldığı zaman hani bazı kardeşlerimiz Şafii mezhebinde, bazıları Hanbeli mezhebinde, bazıları Hanefi mezhebinde, mezheplere göre farklılık vardır. Bunlara dikkate alıp öyle amel edelim. Biz bugün Hanefi mezhebine göre tilavet secdesi nedir, nasıl yapılır işleyeceğiz. Tilavet okumak demektir. Yani Kur'an-ı Kerim'de 14 surede secde ayeti vardır. Bu secde ayetleri geldiği zaman secde edilmesi gerekir. Vaciptir. Yapıldığı takdirde sevap alınır. Terki dahilinde günah yazılır. Vacip olduğundan dolayı. Bu sebepten Hanefi mezhebindeki kardeşlerimiz buna ehemmiyetle dikkat etmeleri gerekir. Tilavet secdesiyle ilgili hadis-i şeriflerde şöyle bir hadis bulunmaktadır. Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadis. Abdullah İbni Mesud radıyallahu teala anhu şöyle buyuruyor. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundaydım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Necm suresini okudu ve secde ayetine gelince secde etti ve orada bulunan tüm Müslümanlar secde etti ve hatta münafıklar dahi. Ve orada bir insan vardı ki yerden çakıl veya toprak alıp yüzüne sürdü ve dedi ki bu kadarı bana yeter. Andolsun ki ben onun kafir olarak öldüğünü gördüm. Rivayet edilir ki o adam Ebu Cehil'dir. Tilavet secdesi Yüce Allah'a saygın ve tevazu gösterip secde etmeyenlere aykırı davranmak için yapılan secdedir. Peki tilavet secdesi kimler yapar? Tilavet secdesini secde ayeti okuyan ve işiten mükellef sahibi Müslümanlara vaciptir. Yani ister sarhoş olsun, ister cünüp olsun, okuyan kişi veya duyan kişi secde ayetini duyduğu zaman veya okuduğu zaman secde etmesi gerekir, tilavet secdesini. Peki hocam, sarhoş adam, yani aklı yerinde değil, namaz bile kılmıyor. Cünüplü bir adam nasıl tilavet secdesi yapacak? O namaz bile kılamıyor. Namaz kılamıyor doğru ama namazı tekrardan eda edip veya kazaya bıraktıysa kazasını kılacak. Yani namazla mükellefliliği son bulmuyor. Bu yüzden dolayı namazla mükellef olana tilavet secdesi de mükelleftir. Yalnızca hayızlı ve nifaslı olan kadınlar, yalnızca kadınlarda hayız ve nifas olmuş bayanlar tilavet secdesiyle mükellef olmazlar. Zira onlar namaz ile mükellef değillerdir.
Kur'an-ı Kerim'de 14 secde ayeti vardır. Bu 14 yerde de tilavet secdesine gidilir. Yalnızca Hac suresinde 2 tane ve Sad suresindeki secde ayeti tilavet secdesi değildir. Bakın kıymetli Müslümanlar. O secde ayetine geldiğimiz zaman şükür secdesi yapmamız gerek. Zira Hazreti Davud aleyhisselam orada Allahu Teala Subhanahu ve Teala'dan şükür ve mağfiret dilediğinden dolayı şükür eda ettiği için şükür secdesi etmiştir. Bu yüzden bizlerin o ayette şükür secdesi yapmamız gerek. Tilavet secdesi değil. Peki tilavet secdesi nasıldır? Tilavet secdesi ilk başta niyet getirilerek, niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya denilip Allahu Ekber tekbir alınıp secdeye gidilir. Ve secdede Subhane Rabbiyel Ala 3 defa zikredilip daha sonra ayağa kalkınca Allahu Ekber deyip sonra Semi'na ve eta'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. İşittik ve itaat ettik. Bağışlamanızı dileriz. Ey yüce Rabbimiz, dönüş sanadır. Bu kelimeyi kullanmak müstahaptır. Yani bilmeyen kardeşlerimiz okumadığı takdirde tekrar tilavet secdesini yapmış olurlar. Ama ezberleyin, faydası vardır. Tilavet secdesi ayetini okuduğumuz zaman veya duyduğumuz zaman ister oturarak ister ayakta yapabiliriz. Tilavet secdesi şudur. Bakın şurada şöyle bir secde yazısı çıktığı zaman yapmamız gerekir. Dileyen oturarak yapar, dileyen ayakta yapar. Mesela secde ayetini okuduk. Daha sonra Kur'an'ın bir köşeye bırakıp oturarak da yapabiliriz. Ayakta da, ayağa kalkıp da yapabiliriz. Ama ellerimiz, yüzlerimiz, burnumuz, ayak parmaklarımız secde, yere değmek şartıyla ve bulunduğumuz mekan temiz olacak ve kıbleye yönelik. Tilavet secdesini namazda da okuduğumuz zaman tekrar namazda tilavet secdesini yerine getirmemiz gerek. Yalnız cemaat halindeyken imama uyan kişi veya imam secde ayetini okuduğu zaman eğer ki daha fazla 3 ayetten daha fazla uzatacaksa secde ayetini yapar, tilavet secdesine gider ve öyle namaza devam eder. Ama 3 ayetten daha fazla okumayacaksa veya 3 ayetten kısa okuyacaksa o zaman direkt rükûa gittiği takdirde tilavet secdesi gerekmez. Rükûa gidip tilavet secdesi niyetini de getirilirse namazı olur ve tilavet secdesi yerine geçer. Tilavet niyeti getirmeden de rükûa gidip secdeye devam edip namazını bitirebilir. Ama meşhur olan görüş rükûa gittiği zaman tilavet niyetini de getirmesi gerekir. Tilavet secdesi Duyan kişi dedik. Yani bu ortamda mesela diyelim tilavet secdesini bir ortamda bulunduğumuz zaman eğer ki biz işitmediysek, tilavet secdesini işitmediğimiz zaman velev ki bulunduğumuz mecliste dahi okunsa secde ayeti, tilavet secdesi etmemiz gerekmez. Vacip değildir. Zira tilavet secdesi üzerimize mükellef olabilmesi için, vacip olabilmesi için işitmemiz gerek. Yani aynı mekanda bile olsak, mesela şu mekanda biri Kur'an-ı Kerim'den secde ayetini okudu. Ben duymadım, tilavet secdesini yapmam gerekmez. Tilavet secdelerini yapmayanlar, mesela şimdi öğrendiler bu videoyu izlerken veya daha sonradan, tilavet secdeleri 14 tanedir. O tilavet secdelerini mesela Kur'an-ı Kerim'i bitirdi. Kur'an-ı Kerim'i bitirdiği zaman 14 defa secde yapar. Ama Kur'an-ı Kerim hatmettikten sonra bunun kazası olmaz. Yani tilavet secdesinin kazası olmaz. Yalnız okunduğu zaman direkt insan secdeyi yapması daha iyidir. Geciktirmesi tenzihen mekruhtur. Biz en güzel şekilde İslam'ı yaşamamız için bunlara dikkat edelim. Tilavet secdesini okuduğumuz zaman derhal yerine getirelim. Rabbim bizi muvaffak eylesin.